Bana da ver hemşerim.
Allah devlete millete zeval vermesin, artık tamamen muhasara altındayız Rüstem.
İnayet Allah'tan.
Saka, oğlum bana su ver.
İslam Bey'in gönülleri de döndü.
Zayiat çok mu?
Dönen yalnız yirmi kişi. Kalanın hepsi şehit.
Ya İslam?
Cansız getirdiler, çadırda yatıyor.
Gidip bakalım.
Yarası ağır mı?
Oldukça. Nesi var?
Vücut, bilhassa gözleri. Barutla yanmış.
Gözleri mi?
Korkarım ki kör kalacak. Fakat Allah'tan hiçbir zaman ümit kesilmez. Birkaç zaman gözleri bağlı kalmalı. Onu hemen kaleye naklettireceğim.
Benim odam ver Abdullah.
Baş üstüne. Harareti var. Buhran gelebilir. Başında birini bekletmeli.
Ben beklesem olmaz mı?
Öyle ya. Bu çocuk beklese kıyamet mi kopar?
Peki, münasip. Öbür yaralıları da görelim.
Geceleri uyumak yok ama. Eğer sargılar vaktinden evvel açılırsa gözleri muhakkak kör kalır.
Hiç uyumadan beklerim efendim.
Hadi bakalım. Kumandanlığınca kabul edilmiştir.
Beyanınızı kabul ve ilan ederim.
Bensiz bir kavga günü daha bitti. Kazandığım kavgalar, kurtardığım tabyalar, dağıttığım fırkalar hep rüyaymış. Oh yarabbi, yarabbi bu cezayı bana neden reva gördün?
Beyim, çorbanızı getirdim.
Bugün bir şey yemek istemiyorum.
Haftalardır bu düşüncelerle harap oldunuz. Siz kendinize düşeni fazlasıyla yaptınız. Üzülmeyin artık. Sabrın sonu selamettir.
Sabır, sabır, sabır!
Elbette. Sabrınızın mükafatını er geç göreceksiniz. Sizi bekleyenlere, sevdiklerinize kavuşacaksınız. Mesut günler gelecek.
Bu ses... Bu ses... Adem!
Efendim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, belki de aklımı oynatıyor. Sen konuşurken sesin bana çok sevdiğim birini hatırlatıyor.
Kim bilir? Belli olmaz beyim. Belki de sevdiklerinize çok yakında kavuşacaksınız da.
Kavuşmak mı? Ona bir daha kavuşamayacağım. Zekiye'nin güzel yüzünü bir daha göremeyeceğim.
Niçin böyle söylüyorsunuz beyim? Allah'tan ümit kesilmez. Elbette onu bir gün göreceksiniz.
Ya göremezsem?
O vakit o sizi görür. Her şeyi sizin namınıza görür. Sizin gözünüz olur.
Bir kadın bu halimle bana ancak acıyabilir. Bana merhamet edilmesini asla istemem. Beni bu halimle görmesine bir an tahammül edemem.
O halde siz aşkı bilmiyorsunuz. Aşka inanmıyorsunuz. Bir genç kızın ana, baba, kardeş sevgisinden bile mahrum kalan kalbini bütün varlığıyla size bağlaması ne demektir biliyor musunuz? Ondan ayrılırken size ettiği yemini unutuyor musunuz? Alemleri muhabbet üzerine yaratan Rabbimin bin bir ismini ahdederim ki, dünyada da ahirette de Zekiye senindir, senin kulundur.
Bu yemin, Allah'ım bu yemin, bunu ondan başka kim bilebilir? Sen, sen, evet, evet sensin. Zekiye, Zekiye, oh.
İslam! Allah'ım sana çok şükür.
Seni görmem lazım.
Dur! Sakın gözlerini açma! Sonra kör kalırsın.
Evet. Kör. Şimdi söyle bakayım buraya niçin geldin?
Senin için.
Hayır, cevap istemiyorum. Bir kelimeni daha duymak istemiyorum.
İslam!
Sus! Haftalardır benim körlüğümü, zavallılığımı, aczimi doya doya seyrettin.
Hayır!
Neden beni bu kadar küçük düşürdün? Bu hareketinin kalbimdeki bütün muhabbeti bir anda sileceğini, gururumu, sevgimi yok edeceğini hiç mi düşünmedin? Ya seni tanısaydılar, ya kadın olduğunu anlasaydılar?
İslam!
Yeter! Artık yeter!
Çabuk buradan çık! Çık! Git diyorum sana! Çabuk git! Bulunduğun yerde olman nefesimi tıkıyor. Defol!
Ha, e, gel bakayım. Gel bana yardım et biraz. İçeri gel.
Teslim teklifini reddetmek vazifemizdi, bunu yaptık. Şimdi Serdar ordusuyla imdadımıza gelinceye kadar dayanmamız icap ediyor.
Eğer cephanemiz olsaydı erzak kıtlığına göz kırpmadan razı olurduk ancak birkaç atımlık barutumuz kaldı.
Benim tahminime göre düşman da hemen hücuma geçecektir. Onların bol cephanelerine karşı göğsümüzü siper etmek mecburiyetindeyiz.
Biz de düşmanın cephanelerini uçururuz. Müsaade ederseniz efendim bu işi ben üstüme alayım.
Kalede çok az zabit kaldı. Hayır, bir zabit daha ayıramam. Tedavi bulmak işini bana bırak. Düşman hakikaten ani bir baskın yapabilir. Herkes vazifesi başına. Sen burada kal Rüstem.
Miralay'ım, İzin verirseniz bir diyeceğim var. Cephaneyi uçurmaya gönüllüyüm.
Sen çok gençsin çocuğum, tek başına bu işi nasıl yaparsın?
Ben de giderim.
Ama iki kişinin kaleden çıkması çok güç olur.
Ha, çingene kılığına gireriz. Kıptilere geçit izni var. Bu da benim çocuğum olsa kıyamet mi kopar?
Evet, kızı olurum. Ah, şey, yani kız kıyafetine girerse hiç şüphelenmezler de.
Miralay'ım, bu kalede henüz hiçbir kavgaya katılamadım. İzin verin de bir kalemde borcumu ödeyivereyim.
Adın ne senin?
Adem efendim.
Kimin kimsen var mı?
Babam geçen hafta gitti. Geri dönmedi. Annem de sizlere ömür.
Babanın adı neydi?
Ahmet Efendi.
Ahmet mi? Başka kardeşin var mı?
Bir abim vardı. O da sizlere ömür.
Ağabeyin mi?
Miray! Abdullah'ın anlattığı şeylere aklım yattı. Bu işi başarabilecekler. Müsaade ederseniz onlarla ben meşgul olayım.
Pekala.
Hadi bakalım. Hazırlan.
Hadi Allah yardımcınız olsun. Rüstem, demin arkadaşlara imdat gelinceye kadar dayanacağız dedim. Ben imdadın zamanında geleceğini ummuyorum. Biz ölünceye kadar dayanacağız. Sen benim yalnız muavinim değil, en yakın arkadaşım. Kimin gazi, kimin şehit olacağı belli olmaz. Sana bir sır tevdi edeyim. Evet, bir sır. Sen benim asıl adımı bilir misin? Ahmet. Haksızlığa boyun eğmediği için rütbesi sökülüp ketekülah edilen Yüzbaşı Ahmet.
Yüzbaşı Ahmet?
O vakit üç yaşındaki oğlumun, kundaktaki kızımın ailemin yanına böyle şerefsiz bir damgayla dönemedim. Hakkımı ve davamı anlatmak çok güçtü. İşte bunun için sessiz sedasız ortadan çekilmeye karar verdim. Rütbemi ve şerefimi yeniden ihraz edinceye kadar kendimi unutturmayı tercih ettim. Artık beklediğim gün geldi ama çok geç. Eğer ben dönemezsem çocuklarımı sen bulursun. Bu zarfın içinde hem uğradığım haksızlığın hikayesi, hem onları nasıl bulacağın yazılı. Unutma. Oğlumun adı Hasan, kızımın adı... Gel!
Miralay'ım, Cerrah Bey İslam Bey'i yanına kadar buyursun dedi. Şimdi aç kapıyı. Görüyorum. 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 İşte oda. Evet. İşte kapı. İşte masa.
Silahlarım! Cerrah Bey! Sağ olun. Miralay'ım. Zekiye? Zekiye nerede?
Zekiye mi? Zekiye? Kızım!
Miralay'ım, Abdullah'la Adem'i emriniz hepsine yolcu et.
Ne?
Nereye?
Düşman cephaneliğini uçurmaya.
Ne? Bu işi yapacak erkek mi bulamadınız kalede? Çabuk kapıyı aç! Emir olmadan açamam. Emir var, aç! Al kılıcı bas! Sağ ol! Şunu sulayayım.
Ah, yavaş. Gel, gel. Evet.
Abdullah Çavuş!
Ha.
Bombaları unuttuk.
Ha? Unuttuk mu? Ya bunlar ne? Ha? <laughs> Olsun be. Ha? Aslanım benim oğlum be. Fesubhanallah! Ne oldu sana be Adem? Alem samanın altından mı geçtin yoksa? Sen sahiden kıza benzedin yahu.
Hadi Abdullah Çavuş, gecikiyoruz.
Aha. Hadi bakalım oğlum. İyi. İyi. İyi.
Al kılıcını kendini müdafaa et.
Çok şükür şimdiye kadar bütün engelleri atlattık.
Evet, Abdullah Çavuş, dikkat et.
Devriyeler sıklaştı. Karargaha yakın olsak gerek.
Evet, istersen ortalık kararıncaya kadar burada bekleyelim.
Ya, bence çekinilecek bir şey yok. Ulu orta yürüsek daha iyi olur.
E hadi öyleyse.
Hadi.
Hiç bozmayalım.
Evet.
Aha, çingene kızı.
Kız mı?
Çapkın ne de güzel şey böyle. Hoşuna mı gitti, kodoş?
O da senin baban.
Nedir bu kepazelik? Bu çingeneleri cephanelik yolunda yakaladık. Casus olmaları ihtimali var.
Ya.
Alın hemen şu çukuru temizleyiverin. Baş üstüne. Hadi yürü.
Hey, durun bakayım! Buraya bak çingene kızı! Sen oyuncu musun?
Evet.
Hay Allah cezanızı versin, neden söylemiyorsunuz? Bunlar beklediğimiz çingeneler. Karargaha götürün, karınlarını doyurun. Akşama Grand Dük'ün önünde dans edecek bu kız. Herkes vazifesi başına! Ne dedim bu çingenelere? Yüzbaşı! Bütün izinler kaldırılmıştır. Harp meclisi toplansın!
Hadi çabuk, elini çabuk tut.
Yürü! Zekiye! Adem! Adem, Adem! Galiba bu sefer sahiden kıyamet koptu. Zekiye! Zeki! Ah, İslam Bey! Gözleri de görüyor Zeki. Bu nasıl olur? Aa, Allah'ım, galiba ben öldüm de cennetteyim. Ah, borular! Bizimkiler! İmdat geliyor! Serdar'ın boruları!
Gazanız mübarek olsun! Sizler de sağ olun! Sana gelince Sıtkı, muhasara günlerindeki feragatin ve muhasaranın kalkması hususunda gösterdiğin fedakarlık tarihe mal olmuştur. Senin de gazan mübarek olsun. Devlet seni vezaret rütbesiyle taltif edecek.